Hadi sorumuzu çözelim. Ben denklem kuraraktan çözeceğim ilk önce. Daha sonra da geri işlemi göstereceğim size. Bir sayının beşte ikisi demek iki x bölü beşi demek. Buna üç fazlası demiş. üç fazlasını da bir eşiti var on yedi. Denklemi kurdum. Bir sayının iki bölü beşinin üç fazlası eşittir on yedi demiş sorumuz. Hadi çözelim. iki x bölü beş eşittir on yedi bölü on yedi eksi üç. iki x bölü beş eşittir on dört. Bunun altında bir var. İçler dışlar çarpımı yaparım. iki x eşittir beş çarpı on dörtten yetmiş. X eşittir otuz beş olaraktan sayıyı bulmuş olurum. Birinci yöntemimiz buydu. İkinci yönteme gelelim. İkinci yöntemde geriden işlem yapacağız. Bakın bir sayının, şurayı kapattım. üç fazlası demek on yedi ise üç eksiğini alacağız. Sabitleyelim. üç eksiğini alacağız. O zaman on yedi eksi üç on dört. Burada işim bitti. Burası on dört. beşte ikisi on dört olan sayıyı bulalım. iki par-, beş parçaya bölmüşüz. iki parçasını almışız. O da on dörde eşit olmuş. Bu ne demek? on dördü ikiye böldüm yedi. yediyi beş ile çarptım otuz beş. Bakın gene aynı sonuca ulaşıyorum. O zaman denklem kuraraktan da çözebilirsiniz. Geriye işlem yaparaktan da çözebilirsiniz. Hangi yöntem size daha pratik geliyorsa o yöntemle çözmeniz sizin açınızdan iyi olacaktır.